Android rehberinden selamlar. Daha önce sizlere Türkiye'de olmayan markaları anlatmıştım. Bu videoda ise Türkiye'de resmi olarak satılmayan telefon modellerinden bahsedeceğim. Bu listeyi ayrı olarak yapmamın sebebi Türkiye'de olan markaların her ürettikleri telefon serisini ülkemizde satışa sunmaması. Siz bu telefonlardan en çok hangisinin ülkemizde satılmasını isterdiniz? Yorum olarak yazmanızı mutlaka bekliyorum. Siz videoyu beğenip kanala abone olurken ben de anlatmaya başlayayım. Listemizin ilk sırasında Motorola Edge 60 var. Edge 60 özellikle saf Android deneyimini arayanlar için biçilmiş kaftan. 6.67 inçlik ekranı 120 Hz tazeleme hızıyla gayet akıcı ve canlı bir panel sunuyor. İçindeki MediaTek Dimensity 7300 Yonga seti onu bir amiral gemisi yapmasa da günlük kullanımda ve oyunlarda sizi asla yarı yolda bırakmayacak güçlü bir işlemci. Asıl sürprizi ise kamera tarafında. 50 megapiksel OIS destekli ana kameraya 10 megapiksel 3 kat optik zoom yapabilen bir telefoto lens ve 50 megapikselde ultra geniş açı kamera eşlik ediyor. Bu kendi segmenti için fazlasıyla iddialı bir paket. 5200 mAh batarya ve 68 Watt hızlı şarjı da eklediğimizde Edge 60 iyi bir orta üst segment telefonu gibi görünüyor. Şimdi sırada Samsung Galaxy Quantum 6 var. Samsung zaten Türkiye'de her modelini satıyor diye düşünebilirsiniz. Ama hayır, Samsung'un sadece belirli pazarlara özel ürettiği çok ilginç cihazları var. İşte Galaxy Quantum 6 da onlardan biri. Bu telefon Güney Kore pazarı için üretiliyor ve adındaki Quantum bir pazarlama hilesi değil. Standart telefonlardaki yazılımsal güvenlik önlemlerinin aksine bu çip fiziksel olarak tahmin edilmesi imkansız güvenlik anahtarları üretiyor. Kısacası bankacılık uygulamalarınız, kurumsal verileriniz ve özel mesajlaşmalarınız piyasadaki diğer tüm telefonlardan çok daha güçlü bir donanımsal zırhla korunuyor. Üçüncü sırada Xiaomi'nin podyum yüzü var. Xiaomi Civi 5 Pro. Xiaomi'yi Türkiye'de tanımayan yok. Redmi ve Poco ile pazarın altını üstüne getiriyorlar. Ancak Xiaomi'nin bir de Civi serisi var ki bu seri markanın adeta podyum yüzü. Tasarım, zarafet ve stil konuştuğu yer. Ve evet, Civi 5 Pro da Türkiye'ye gelmiyor. Bu telefon 2025 yılının açık ara en şık ve en ince cihazlarından biri. Onu özel kılan şey ise ön kamerası. Cihazda 50 megapiksel çözünürlüğünde otomatik odaklamalı ve çift LED flashlı bir ön kamera sistemi var. Bu neredeyse arka kamera kalitesinde selfie'ler ve vloglar çekebilmeniz anlamına geliyor. İşin ilginç yanı bu zarif kasanın içinde Snapdragon 8 Gen 4 gibi muazzam güçlü bir işlemci ve 6000 mAh'lik devasa bir batarya yatıyor. Arka kamerası da 50 megapiksel ana sensör ve 50 megapiksel telefoto lens ile donatılmış. Civi 5 Pro gücü ve zarafeti birleştiren ancak ne yazık ki bizden uzakta kalan bir model. Şimdi gelelim listenin en niş, en profesyonel ve en kendi yolunda giden modeline: Sony Xperia 1 7. Sony mobil pazarından yıllar önce çekilerek sadece karlı olduğu kilit pazarlara odaklandı. Biz de bu harika mühendislik örneğini kaçırdık. Xperia 1.7 diğer tüm markaların gittiği yoldan gitmeyi reddediyor. Gücünü Snapdragon 8 Elite Yonga setinden alıyor. Ama bir Sony'nin asıl olayı kamerasıdır. Sony yüksek megapiksel savaşına girmiyor. Kendi profesyonel alfa kameralarından aldığı sensör teknolojisini ve Zeiss T kaplamalı optikleri kullanıyor. Özellikle 5 kat optik zoom'a sahip periskop lensi piyasadaki en doğal ve en doğru fotoğraf sonucunu veriyor. Manuel video modu ise başka hiçbir telefonda olmayan ayar seçenekleriyle dolu. Xperia 1 7 bir telefondan çok cebinizdeki profesyonel bir kamera. Ve evet, geldik 5. sıraya, Türkiye'deki teknoloji meraklılarının belki de en büyük kanayan yarasına, Google Pixel 10. Google donanım operasyonlarını Türkiye gibi yüksek vergili pazarlara genişletmeyi yıllardır tercih etmiyor. Bu yüzden de telefon böyle olmalı dedirten bir deneyimi kaçırıyoruz. Pixel 10 demek her şeyden önce saf Android deneyimi ve en hızlı güncellemeler demek. Cihazın kalbinde Google'ın yeni nesil Tensor G5 Yonga seti atıyor. Bu çip ham güçten çok Google'ın yapay zeka sihirbazlığını çalıştırmak için tasarlanmış bir beyin. 6.3 inçlik 120 Hz OLED ekranı muazzam. Kamera tarafında ise 48 megapiksel ana, 10 megapiksel telefoto ve 13 megapiksel geniş açı lensler var. Ama Pixel'de rakamlara takılmazsınız. Google'ın yazılımsal işlem gücü bu sensörlerden rakiplerinin çok ötesinde inanılmaz detaylı ve en doğru renklere sahip fotoğraflar çıkarıyor. Listemizin 6. sırasında biraz nostalji, biraz da hüzün var. HTC U24 Pro. Bir zamanların kralı, Android dünyasının öncüsü HTC. Marka, aldığı yanlış kararlar sonucu pazardan silindi ve artık sadece Tayvan gibi çok sınırlı pazarlarda adeta hayatta kalma mücadelesi veriyor. İşte HTC U24 Pro bu mücadelenin son ürünü. Açıkçası özelliklerine baktığımızda hiç de fena bir cihaz görmüyoruz. Snapdragon 7 Gen 3 işlemci, 6.8 inç 120 Hz OLED ekran, 12 GB RAM gayet rekabetçi. Kamera paketi de 50 megapiksel ana kamera, 50 megapiksel 2 kat telefoto ve 50 megapiksel ön kamera ile iddialı. HTC bu telefonu kendi Metaverse platformu olan Weverse ile entegre çalışacak şekilde tasarlamış. Bir zamanların efsanesinin bu son çırpınışlarını ve aslında ben hala buradayım deme çabasını Türkiye pazarında görememek gerçekten üzücü. 7. sırada Oppo'nun Türkiye'ye getirmediği ultra güç gösterisi var. Oppo Find X8 Ultra. Oppo, Türkiye pazarında Reno ve A serileriyle çok aktif. Ancak konu en tepeye, ultra seviyesine geldiğinde o modelleri genellikle Çin pazarına saklıyor veya diğer ülkelere çok sınırlı getiriyor. Yüksek maliyetler nedeniyle Oppo Find X8 Ultra'yı da Türkiye'de göremiyoruz. Find X8 Ultra 2025 yılının tartışmasız en iddialı kamera canavarlarından biri. 200 megapikselin üzerinde bir ana sensörle geliyor. Portre modu ve renk doğruluğu konusunda inanılmaz bir başarı sergiliyor.
6.9 inçlik AMOLED Pro paneli 144 Hz adaptif yenileme hızına sahip. Kaputun altında Snapdragon 8 Gen 4 var. Ama bu cihazı ultra yapan asıl şey 7800 mAh gibi devasa bir bataryayı 100 Watt hızlı şarjla desteklemesi. Cam ve seramik malzemenin buluştuğu premium tasarımıyla bu telefon tam bir güç gösterisi. Listemize 8. sırada bir Japon mühendislik harikasıyla devam ediyoruz. Sharp Aquos R10. Japon teknoloji devi Sharp özellikle panel üretimi konusunda bir efsanedir. Akıllı telefon tarafında ise neredeyse sadece kendi iç pazarları olan Japonya'ya odaklanmış durumdalar. Aquos R10 da tam bir Japon mühendisliği harikası. Bu telefonu listedeki diğer tüm cihazlardan ayıran tek bir özelliği var: Ekranı. 6.5 inçlik panel tam 240 Hz adaptif ekran yenileme hızına sahip. Evet, yanlış duymadınız, 240 Hz. Bu, mobil oyunculukta ve arayüz akıcılığında kelimenin tam anlamıyla rakipsiz bir deneyim sunuyor. Snapdragon 7 Gen 3 işlemci ve Leica lensli 50 megapiksel kamera gibi diğer özellikleri de gayet güçlü. Üstelik askeri standartlarda dayanıklılık da sunuyor. 9. sırada listedeki bir başka Ultra var. Bu kez Vivo'dan X200 Ultra. Vivo da tıpkı Oppo gibi Türkiye'de daha çok orta segmente odaklanmış durumda. En üst seviye X serisi Ultra modelleri ise Çin pazarının yıldızı olmaya devam ediyor. Bu cihaz mobil fotoğrafçılıkta sınırları zorlamak için tasarlanmış. 200 megapiksel çözünürlüğünde ve devasa bir sensör boyutuna sahip bir telefoto lens kullanıyor. Bu lens sayesinde 3.7x optik zoom ve 100x'i aşan dijital zoom yeteneğine kavuşuyor. Adeta bir teleskop. Ana kamerası da 50 megapiksellik en yeni nesil bir sensör ve Zeiss işbirliği. Bu donanımın hakkını yazılımla veriyor. 6.82 inçlik kavisli ekranı 4500 nit gibi inanılmaz bir parlaklığa ulaşıyor. 6000 mAh bataryası ve Snapdragon 8 Extreme Edition Yonga setiyle X200 Ultra tam bir canavar. 10. sırada Asus'un video odaklı canavarı Asus Zenfone 12 Ultra yer alıyor. 2025 yılında seriye eklenen Zenfone 12 Ultra ise yine Türkiye pazarını es geçen modellerden oldu. Bu telefonun kimliği gimbal stabilizasyon. 6.78 inçlik büyük ekrana sahip bu cihazda 50 megapiksellik ana kamera 6 eksenli hibrit bir gimbal stabilizasyon sistemi ile destekleniyor. Özellikle video çekerken sarsıntıdan eser kalmıyor, sinematik ve pürüzsüz görüntüler elde ediyorsunuz. 32 megapiksel 3 kat optik zoomlu telefoto lensi de cabası. Listemizin son sırasında yer alan telefon Meizu Note 22 Pro. Bir zamanlar Türkiye pazarında çok sevilen, fiyat performans denince akla ilk gelen markalardan olan Meizu artık tamamen Çin pazarına odaklanmış durumda. 2025 modeli Note 22 Pro ise Çin'de fiyat performans tanımını nasıl baştan yazdıklarını gösteriyor. Snapdragon 7 Gen 3 işlemcili bu telefonun ekranı ve bataryası akıl almaz seviyede. 6.78 inçlik OLED ekran, 144 Hz yenileme hızı ve 4500 nit tepe parlaklık sunuyor. Bu özellikler normalde sadece en pahalı amiral gemilerinde bulunur. Bu donanımı Çin'deki agresif fiyatıyla düşündüğümüzde Türkiye pazarının neler kaçırdığını daha net görüyoruz.
Evet, 2025 yılı itibarıyla Türkiye'de resmi olarak bulamadığımız 11 etkileyici telefonu inceledik. Peki tüm bu modeller arasında sizin favoriniz hangisi? Hangi telefon Türkiye'ye gelseydi alırdınız? Yorumlarda mutlaka görüşlerinizi belirtin. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğen butonuna basmayı ve daha fazlası için abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.